Umut. Kuzucuğum ne oldu? Uyuyamadın mı? Ha?
Rüyamda babamın geldiğini gördüm. Saçımı sevdi, öptü beni.
Ne, ne güzel, ne güzel bir rüya görmüşsün. Canım benim.
Annem gitti gelmedi. Sonra babam da gitti gelmedi. Şimdi o da mı gelmeyecek? Annemin yanına mı gitti? Beni neden almıyorlar abla? Kızdılar mı bana?
Hiç olur mu öyle şey? Bak sen bu dünyanın en tatlı, en güzel çocuğusun. Babanın bir işi var. Onu halletsin gelecek. Tamam mı?
Tamam. Sahiden mi?
Sahiden, sahiden. Uyuyacağız, kalkacağız. Bir bakmışsın baban gelmiş.
Söz mü?
Söz, söz kuzum. Hadi yatalım artık. Çok geç oldu. Hiç uyumuyorsun zaten, hadi.
Gel kardeşim, senin de kimliğine bakalım. Dur, nereye? Dur, kaçma.
Gittiler. Evet, benziyormuşum. Abim de söyledi. Şu an bunu konuşmayacağız herhalde. Seni polis kovalıyor. Değil mi? Hadi kendine gel. Dur.